Arkadaşlar, mikrofonlar, mikrofonu verin.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını sezona veda gecesinden yeni fotoğraflar gelmeye devam ediyor. Mert ve Afra aynı masada ama ayrı sandalyelerde yan yana oturmuyorlar. Herkes Afra ve Mert'ten daha çok video ve fotoğraf bekliyor. Ama maalesef şu anda elimize sadece bunlar ulaştı. Yeni fotoğraflar ulaştığında hemen sizlerle paylaşıyor olacağız. Bizi takip etmeye devam edin lütfen.